Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Evet kardeşler, bugün 12. dersteyiz. Yine bir diyalog var. Ed-dersü thani aşar, 12. ders. Suat, Esselamu aleyki ve rahmetullahi ve berekatuh. Suat ve bir kızın konuşması. Ve aleykisselamu ve rahmetullahi ve berekatuh. Yani kızlara hitap edilirken nasıl olacak onu gösteriyor. Keyfe haluki ya bintu. Burada ne var? Kız olduğu için ki diyoruz. Keyfe haluki ya bintu. Ya'dan sonra gelen münada ne olur dedik? Daima dammeli olur. Damme üzeri mebni olur. Ene bi hayrin velhamdülillah. Min eyne enti? Ene miner Riyad. Ben Riyadlıyım. Mesmuki? İsmi Aminetu. Eyne ebuki? Babam burada fil medinetil münevvereti, Medine-i Münevvere'de. Huve muveccihun fil medreseti thaneviyeti. O lisede yöneticidir. Ve eyne ummuki? Annen nerede? Hiye eydan huna. O da buradadır. Hiye tabibetun fi müsteşfel viladeti. Doğum hastanesinde doktordur. Hiye müennes, tabibun değil tabibetun olarak da getirdik. Ve men hâzihil fetâtu lletî ma'ki? Ve men kimdir? Hâzihil fetâtu, bu genç kız. Elleti ma'ki, beraberindeki genç kız kimdir? Eyye uhtuki, bu senin kız kardeşin mi? La, hayır. Hiye bintu ammi, o benim amcamın kızıdır. Mesmuha, onun adı nedir? Burada dikkat edersek kızlara hitap edilirken ve onlara zamir gönderilirken farklı kelimelerin kullanılması. Mesela başta selamın verilmesinde Esselamu aleyki ve aleykisselamu diye ifadenin olması o bir. Aleyki. Ondan sonra min eyne enti, onun gelmesi iki. Enti. Tamam mı? Ondan sonra başka ne var? Hiye eydan huna, müennese zamir gönderirken hiye gelmesi. Tamam mı? Hiye tabibetun. Tabibun değil de tabibetun, ona riayet ederek müennes olması göz önünde bulundurularak tabibetün gelmesi 4. Başka ne var burada? Mesmuha diyerekten de 5. farklı bir zamirin ona müennes olarak gitmesi, 5 farklı şekil olmuş olduğu müennese hitapta. Devam ediyoruz. İsmuha Fatimetu, onun adı Fatma'dır. Ehiye zemiletuki, o senin kız arkadaşın mı? Ne yaptık? Soru edatını başa getirdik ki nedir? Muttasıl zamirdir. Muttasıl zamir sona bitişir. La, hayır. Ene fil medresetil mutevassıtati. Ben ortaokuldayım. Ve hiye, o fil medreseti thaneviyeti, o lisededir. Eleki uhtun, senin kız kardeşin var mı? La, hayır. Mali uhtun, benim kız kardeşim yoktur.
Eleki ehun, senin erkek kardeşin var mı? Naam, evet. Li ehun kebirun, benim erkek kardeşim var. Yani abim diyelim, ehun kebirun, benim abim var. Ve huve talibun bil camiati, o üniversitede öğrencidir. Ve men hâze tiflu lezî ma'aki, beraberindeki o bebek de kimdir? Huve bunu ahi, o benim kardeşimin çocuğudur, yeğenimdir. Mesmuhu, onun adı ne? Buradan itibaren ne? Huveli konuşma. Çünkü erkek bebek çocuk. Mesmuhu, ismuhu Sa'dun. Onun adı Sa'dır. E ummuki fil beytil ane, senin annen şimdi evde mi? E ummuki, annen, fil beyti evde midir? El ane şimdi. La, hayır. Zâbet ilel müsteşfa, hastaneye gitti. Temarin, alıştırmalar. İkra ve ktub, oku ve yaz. Keyfe haluke ya ebi. Baba olduğu için ne dedik? Keyfe haluke. Sonraki keyfe haluki ya ummi. Eynebnuki ya Zeynebu. Bu temarinde ne var? Tamamen müzekker ve müennese nasıl zamir gönderilecek ve ona hitabımız nasıl olacak? Eynebnuki ya Zeynebu. Ey Zeynep, çocuğun nerede? Zehebe ilel mescidi. Mescide gitti. Eyne bintuki ya Aminetu. Amine, senin kızın nerede? Zehebet ilel medreseti. Medreseye gitti. Limen hâzi sa'atul cemiletu. Bu güzel saat de kimindir? Ehiye leki ya Fatimetu. Bu saat senin midir Fatma? Naam hiye li. Evet, bu benimdir. Ehâzâ kalemuke ya Muhammed. Muhammed, bu senin kalemin midir? La hâzâ kalemuke ente. Hayır, bu senin kalemindir. Tilke seyyâratul cemiletul leti haracetil âne minel medreseti lil müdiri. Bir cümle, uzun cümle ama tek tek okuyarak mana verelim. Tilke seyyaratu, şu araba, el cemiletu güzel olan, elleti haracetil ane şimdi ve elleti haracet çıktı, el ane şimdi. Ama geçerken ne diyoruz? Haracetil ane şimdi çıktı, minel medreseti okuldan şimdi çıkan bu güzel, şu güzel araba lil müdiri müdüre aittir. E ente mühendisun ya ahi. Ey kardeşim, sen mühendis misin? La ene tabibun. Hayır, ben doktorum. E enti tabibetun ya uhti. Kardeşim, kız kardeşim, sen doktor musun? La ene müderrisetun. Hayır, ben öğretmenim.
İkra oku kulle cümletin her cümleyi minel cümelel atiyeti gelen cümlelerden. Thumma qra'ha marraten uhra sonra onları oku. Ba'de taghyiril munada münadayı değiştirerek kema huve muvaddahun fil misali örnekte açık bir şekilde görüldüğü üzere. Misal eyne kalemuke ya ebi, eyne kalemuki ya ummi. Eyne kalemuke ya ebi, ey babam kalemin nerede? Eyne kalemuki ya ummi. Anne kalemin nerede? E'indeke kalemun ya Muhammedu. Muhammed senin kalemin var mı? Amine'ye söyleyeceğimiz zaman ne diyeceğiz? E'indeki kalemun ya Aminetu. Eyne beytuke ya ustazi. Öğretmenim evin nerede? Üstazeti derken eyne beytuki ya ustazeti değil mi? Âze defteru leke ya Aliyyü ya Fatımetü'de ne diyeceğiz? Leki. Min eyne ente ya ahi. Kardeşim sen neredensin? Kız kardeşim diyeceğimiz zaman min eyne enti ya uhti. Eyne ebuke ya Halid. Halid baban nerede? Hatice diyeceğimiz zaman eyne ebuki ya Hadicetu. E ente meridun ya Hali. Dayı sen hasta mısın? Enti meridatun ya haleti. Enti meridatun ya haleti. Orada iki değişiklik yapıyoruz değil mi? Teyze sen hasta mısın dediğimizde enti bir t dedik. Meridun değil de meridatun diyoruz. Enti meridatun ya haleti. Eyne bintuke ya ammi. Kızın nerede amca? Eyne bintuki ya ammeti. Değil mi? Hala senin kızın nerede? Eleki ahun ya Hamidu. Eleki ahun ya Suadu. Mâzâ indeke ya ahi? Mâzâ indeki ya uhti? Esselamu aleyke ya ebi. Esselamu aleyki ya ummi. Evet. Bunlar böyle. Burayı anladık inşallah. Ne yapıyoruz? Müennese göre hitap şekli nasıl değişiyor onu öğretiyoruz. Zaten bu ders, bugünkü ders tamamen müzekker ve müennese, özellikle müennese nasıl hitap edilecek onun öğrenilmesi. Çünkü insanlar genelde müennese hitap ederken de müzekkere hitap eder gibi sığga kullanılıyor. Çünkü kitaplarda genelde müzekker sığalı cümleler vardır. Bundan dolayı dil ona da aşina olsun diye müennesli cümleler kuruyor. Ennifil faile, faili müennes yap fi kulli minel cümelel atiti, gelen tüm cümlelerde. Harece Muhammedun minel beyti, haracet Aminetu minel beyti, değil mi?
Muhammed evden çıktı, Amine evden çıktı. Zâbel müderrisu ilel fasli. Müderris, öğretmen sınıfa gitti. Ne diyeceğiz? Kadın öğretmen diyelim. Zehebet. O zaman ne yapıyoruz? Fiili de değiştiriyoruz değil mi? Zehebet el müderrisetu. Zehebet el müderrisetu ilel fasli. Zehebe ebi ilel müsteşfa. Ne demek? Babam hastaneye gitti. Annem hastaneye gitti diyelim. Ne diyeceğiz? Evvela fiili değiştireceğiz. Zehebet sonra ummi ilel müsteşfa. Ebi yerine ummi diyeceğiz. Celeset talibu fil fasli. Öğrenci sınıfta oturdu. Kız öğrenci sınıfta oturdu diyelim. Celeset. Evvela fiili değiştiriyoruz. Sonra at-talibuyu at-talibetu yapacağız. Celeseti talibetu fil fasli. Harace ebi minel beyti. Harace ahi minel beyti. Harace çıktı ahi kardeşim. Erkek kardeşim minel beyti evden. Kız kardeşim çıktı diyelim. Fiili değiştiriyoruz. Haracet uhti minel beyti. Teemmel mayili. Geleni düşün. Celeset at-talibetu. Celeseti talibetu. Şimdi burada ne var? Burada da bir kural öğretiyor. İki sakin birleştiği zaman birinci sakin olanı kesre ile harekeriz. Bu sarfta bir kuraldır. Es-sakin izâ hurrike hurrike bil kesri diye bir kural vardır. Sakin olan bir şey harekelendiği zaman kesre ile harekelenir. Şimdi celeset sakin. Et-talibetü de e de sakin. Çünkü niye? Hemze-i vasıldır. Hemze-i vasıl geçiş halinde düşer. Hemze-i vasılı da okumamamız lazım. O zaman o okunmayacak. O sakin. Celesetteki ta de sakin. Nasıl geçeceğiz? Okla gösterdiği gibi celeseti talibetu. Ne yaptık burada? Sakini eliflama bitiştireceğimiz zaman ne yapıyor? Kesrili yapacağız diye gösteriyor. Evet, bu kuralda nasıldı? Celeset sakin et talibetu. Onun yerine et talibetu değil de el bintu getirsek. Ne olacak? Yine aynı şekilde celesetil bintu. Çünkü celesetteki t sakin. Kendisinden sonra eliflamlı bir kelime var. O eliflamlı bir kelimeye geçiş yapılırken kesri ile sakin yapılır. Celeset. Şimdi bunu niye celeset getirdik? Celese de diyebilirdik. Ama et-talibetu müennes olduğundan fiili de müennes olarak getireceğiz. Celeset diye getirdik. İkra'il cümelel atiyete, gelen cümleleri oku. Menil fetellezî harace min beytikel ane. Men kimdir? El feta genç. Ellezî harace min beytike. Senin evinden çıkan genç kimdir? El ane. Şimdi senin evinden çıkan genç kimdir? Huve ibnu ammi. O amcamın oğludur.
Şimdi burada da yine aynı şekilde ne yaptık? Menil feta. Normalde men nun sakindir değil mi? Men sakin. Ama kendisinden sonra elif lam gelmiş. Ona geçiş yapılırken nuna ne harekesi veriyoruz? Kesre harekesi veririz. Menil feta değil mi? Ellezi mavi yapmış. Niye? Çünkü orada ismi mevsul ne olarak gelmiş? Müzekker olarak gelmiş. Çünkü el feta erkek genç. Ama altındaki misal bakalım. Menil fetatu, şu genç kız kim? Elleti harecet min beytikel ane. Şimdi evinden çıkan ya Muhammed. Ey Muhammed, senin şimdi evinden çıkan o genç kız kimdir? Dediğimiz zaman el fetatu müennes olduğundan ismi mevsul de ne olarak gelmiş? Müennes olarak gelmiştir. El fetat elleti. Hiye bintu haleti, o teyzemin kızıdır. Limenil miftahu lezî alel mektebi. Limen kimindir? El miftahu anahtar. Ellezî öyle ki alel mektebi. Yazı masasının üzerindeki anahtar kimindir? Huve lil müderrisi, o öğretmenindir. Burada da yine aynı şekilde limenil miftahu. Normalde men sakin ama kendisinden sonra eliflamlı bir kelimeye geçiş yapılırken ne yapıyoruz? Onuna hareke veriyoruz. Es-sakin izâ hurrike hurrike bil kesir kuralından. Sakin olan bir kelime harekelendiği zaman kesri ile harekelenir. Limenil miftahu lezî alel mektebi. Limenis sa'atu leti ales serir. Yatağın üzerindeki saat kimindir? Es-sa'atu kelimesi müennes olduğundan ismi mevsul de müennes olarak gelmiştir. Elleti. Bir öncekinde ellezi, burada da elleti. Şimdi birinci ve ikinci misallerde ne var? Orada insan üzerine zamirin gelmesi var. İnsan olarak müzekker ve müennes var. Üçüncü ve dördüncü misallerde cansız olan, camit olanlarda müzekker ve müenneslik var. Miftah erkek. Erkeğin müzekker müennesi olur mu? Arapçada olur. Arapçada el miftah dediğimiz zaman nedir? Müzekkerdir. Saatte müennestir. Cansız olanlarda müennes olması ne ileydi? Sonunda kapalı t'nin olması ile. Fark etmez. İster canlı ister cansızlarda. Müzekker geldiği zaman ismi mevsul ellezi, müennes geldiği zaman ismi mevsuller elleti olarak gelir. Limenis sa'atu lleti ales seriri. Yatağın üzerindeki saat kimindir? Hiye li zevci uhti. O benim kız kardeşimin kocasınındır. Yani eniştemindir. Ekmil tamamla. El cümelel atiyete gelen cümleleri bi vada ismin mevsulin ismi mevsul koyarak münasibin uygun ellezi elleti. Şimdi biz burada ne yapıyor? Ellezi ve elleti üzerine anladınız mı anlamadınız mı diye misaller verdirerek sizi ölçmek, test etmek istiyor. Fil feragi boşluğa ellezi veya elleti uygun olan hangisi ise onu getir. El kitabu alel mektebi lil müderrisi. Yazı masasının üzerinde kitap öğretmenindir. El kitabu ellezi mi diyeceğiz, elleti mi diyeceğiz? Ellezi diyeceğiz değil mi?
El kalemu kalem. Fi hakibeti çantamdaki meksurun kırıktır. Burada el kalemu'dan sonra ellezî mi elleti mi? Ellezî. Es seyyaratu araba harecet çıktı minel müsteşfa hastaneden. El ane şimdi lit tabibil cedid o araba yeni doktorundur. Es seyyaretü'den sonra ellezî mi elleti mi? Elleti. Niye? Çünkü es seyyaratu kelimesi müennestir. El kelbü köpek fil hadikati bahçede meridun hastadır. El kelbu müzekker mi müennes mi? Müzekker. Dolayısıyla bundan sonra gelecek olan ismi mevsul nasıl gelecektir? Ellezî mi elleti mi? Ellezî olarak gelecektir. El feta genç harace minel mescidil ane şimdi mescitten çıkan genç İbnül müezzini müezzinin oğludur. Burada el feta'dan sonra gelecek olan ismi mevsul ellezî mi elleti mi? Ellezî gelecek. Tilkel battatu şu ördek tahte şecereti ağacın altında libintil fellahi çiftçinin kızınındır. Tilkel battatu dedikten sonra ellezî mi elleti mi? Elleti gelecek. Çünkü niye? El battatu müennes olduğundan dolayı. El beytül cedid yeni ev fizelki şari'i şu caddede lil vezir bakanındır. El beytül cedidü dedikten sonra ellezî mi elleti mi? Ellezî gelecektir. Ed dersu ders. Ba'de hâde dersi bu dersten sonraki ders sehlün cidden gerçekten kolaydır. Dersu dedikten sonra gelecek olan ismi mevsul ellezî mi elleti mi? Ellezî. Menil fetatu genç kız kimdir? Celeset emamel müderriseti öğretmenin önünde oturan genç kız kimdir? Hiye talibetün o öğrencidir. Min Malezya Malezya'dan. El fetatu dedikten sonra ellezî mi elleti mi ne gelecek? Müennes olduğu için elleti. Tilkel hakibetu şu çanta tahtel mektebi yazı masasının altında leke ya Halidu ey Halid senin midir? La hayır. Hiye li sadiki Muhammed o benim arkadaşım Muhammed'indir. Tilkel hakibetu dedikten sonra gelecek olan ismi mevsul ellezî mi elleti mi? Elleti olarak gelecektir. Evet, bu meseleler 10 tane misalle bunu öğretmek istedim. Bu da anlaşılmayacak gibi zor bir şey değil. Gerçekten kolaydır. Zaten çok örneklerin olması bunun daha çok kolaylaşmasına vesile oluyor. El kelimatül cedidetü yeni kelimeler. El ammu amca nedir? Ehul ebi babanın erkek kardeşi. El ammetu bu da nedir? Uhtul ebi babanın kız kardeşi yani hala. El halu annenin erkek kardeşi dayı. El halu dayı, ehul ummi annenin erkek kardeşi. El haletu bu nedir? Uhtul ummi annenin kız kardeşi yani teyze. El fellahu çiftçi. Müsteşfel viladeti doğum hastanesi. Evet, bu kelimeleri de böyle ezberleyelim. El ammu, el ammetu, el halu, el haletu, el fellahu bir de müsteşfel viladeti. Özet olarak bugün 12. derse neyi öğrenmiş olduk? Birincisi, müennese nasıl hitap edilir? Onu öğrendik. Müennes olan, yani bir kızla nasıl Arapça hitap edilir, onunla nasıl konuşulur, onu öğrenmiş olduk. İkincisi, bize <clears throat> ellezî ve elleti nasıl gelecek, nerelerde gelecek, ism mevsulde ellezî nerede gelir, elleti nerede gelir, onu da öğretmiş oldu. Bir dahaki derste buluşmak üzere. Allah Azze ve Celle emanet olun. Rabbim Azze ve Celle zihin açıklığı versin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.